Geleneksel Hacet Bayramı etkinlikleri başladı. Bölgedeki ilk bayram etkinliği Dedeler Köyü'nde gerçekleştirildi. Köylülerin birlik ve beraberlik içinde olduğu Hacet Bayramı için günler öncesindeki hazırlıklar başladı. altı yüz kilogram bulgur ve dört yüz kilogram adak hayvanlardan elde edilen kuşbaşı et pişmek için kazanlara girdi. Karakucak güreşleri için köylüler tarafından otuz bin lira bütçe ayrıldı. Güreşlerde dereceye giren vatandaşlara para ödülü verildi. Hacet Bayramı geleneğini yıllardır yaşatmaya çalıştıklarını ifade eden Dedeler Köyü Muhtarı Mehmet Çalmıca şunları söyledi.
Ee, yıllardan beri süren bir geleneğimiz var. İşte hayır işi, pilav işi dağıtılıyor. Ee, öğleden önce mevlüt okunuyor camimizde. Öğleden sonra mevlüt bittikten sonra yemek dağıtılıyor. Yemekten sonra karakucak güreşlerimiz var. Yıllardan beri, asırdan beri bu iş devam ediyor. on beş kişilik bir ahçı ekibimiz var. Ee, bu işi bayağı da güzel beceriyorlar. altı yüz kilo bulgur, üç yüz elli dört yüz kilo civarı kuşbaşı etimiz var. Ee, İnşallah iki bin yirmi dört bayramı da güzel geçecek. Bu e, ilk bayram bizim köyün bayramı oluyor. Bundan sonra böyle devam ediyor. İnşallah ilerleyen nesiller de bu şeyi devam ettirir. Ödüllerimiz büyük. otuz bin lira ayırdık güreşlere. Baş güreşi on bin lira.